Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. <laughs> Şaşırdın. Şaşırdın, yapmasaydın oyunu bozmuş oldun. O yüzden kurallara aykırı bir hareket yaptın. Şimdi ceza veriyorum sana. Kurbağa gibi burada vıraklayarak gez bakalım. <laughs> Bırak, bırak küçük kurbağalar. Bırak, bırak. Bu kurbağalar bizim eve nereden gelmiş arkadaşlar ya? <laughs> Bırak. Kapı açık mı kalmış yoksa nereden gelmiş bu kurbağalar? Dereden mi gelmiş? Derelerde kurbağalar olur. Bunlar dereden gelmiş galiba. <laughs> Kurbağa git orada bırakla kurbağa. <laughs> Git orada bırakla. Bu kurbağanın bir de kardeşi de var. İki tane kurbağa. Kardeş kurbağalar. <laughs> Tamam hadi gel. Hadi bakalım. Bu sırada düşüneyim acaba sıradaki ceza ne olsun? <laughs> Çok eğlenceli cezalar bulmam lazım. <laughs>